Seni ilk bulduğum hali, şimdiki hali.
Evet, ay çok, çok farklı. Çok farklı.
Çok farklı, çok duygulandım. Bir de çekiliş kazanma.
Evet. Şans işte, kısmet, nasip.
İşte kısmet, kısmet. Ay çok duygulandım. Ya o kadar mutlu oluyorum ki sizi böyle o ilk görüştüğümüz günden sonraki bu halini görmek. Çok mutlu oluyorum.
Ama ya şu an kötü hissettim kendimi Yıldız Hanım.
Hayır, çok mutlu oluyorum. İnan ki bak duygulandım.
Yıldız Hanım istedi ama.
Bir de ilk karşılaştık ya.
Ederim her şey için. Evet, öyle.
Canım benim. İyi ki varsın.
Psikolojiksel olarak da kötü olduğum bir zamandı. Ve o günden sonra o kadar çok şey değişti, o kadar çok şey farklı oldu ki yani hep hep yukarı yukarı böyle çok farklı ilerledi.
Çok şükür. Çok şükür. Şükürler olsun.
Çok teşekkür ederim.
Ay canım benim, iyi ki varsınız. Ben sizi böyle görünce çok mutlu oluyorum, çok.
Çok teşekkür ederim her şey için.
Rica ederim. Nice fazla artsın, çoğalsın, iyice yükselsin. Canım benim, iyi ki siz de varsınız.